Selamun aleyküm. Öncelikle herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bugün Renault ile yeni dorsemizi almaya gidiyoruz. Şimdi Renault'a bindik. Biraz <laughs> Renault'u övelim. Çok rahat gerçekten. Rahatlığına diyecek yok. Gerçekten çok rahat bir araba. Bakalım dorsemizi aldıktan sonra tekrar video çekeceğiz. Bakalım. Video çekmeyi düşünüyorum. Ama çok da yağmur yağıyor. Bakalım ne olur ne biter bilmiyorum. Artık o anda unutur muyum, unutmaz mıyım? Bir arkadaşım bir tanesi dosyayı aldığın zaman da video çekersin, çeker misin dedi de. Ondan dolayı biraz şu sinyal sesi çok adamı uyuz ediyor. Acaba bu kapanıyor mu kapanmıyor mu ben de bilmiyorum. Bunu bir araştırmam lazım. Çok ses çıkartıyor sinyal sesi. Tak tuk tak tuk. Bu nedir ya? Araba 85'e geçmiyor. 85'e kapalı. Gösterge panelleri yani şuraya bir göz yapılabilirdi diye düşünüyorum. Yani şöyle büyük bir göz yapılabilirdi. Gösterge panelleri çok küçük küçük gözler yapmışlar. Yani şu şekilde. Şöyle baktığınız zaman üstte şöyle göz var. Alttakinde mesela anahtarlı bir göz var. Anahtar kilitleyebiliyorsun. Teybi burada. Yani bir arabada sevmediğim şey şu kullanacağım malzemelerin şöyle uzak bir yerde olması. Yani şurada bir yerde olması daha iyi mesela bence teybin. Artık buraya ekranlı teyp koyulur mu? İnan ki bilmiyorum ama koyulabilir yani. Bu şekilde.
Şu kapı hemen yakınımda. Kolumu koyduğum zaman şu şekilde direkt şey yapabiliyorum. Ford'da bu şekilde değil. Ford'da biraz daha açık. Şu cam kısmı çok iyi mesela. Görüş açım çok iyi. Şöyle kör nokta olayı diye bir şey yok desem yeri var yani. Böyle her tarafı açık böyle. Camın şekli üçgen gibi. Şöyle şu tarafa doğru. Bu şekilde şey yapıyor. Ama arabanın genel durumu iyi gerçekten. Çok yani güzel araba. Şimdi Çakallı'ya doğru iniyorum. Çakal'dan bir mazot alacağım. Bakalım. Dorseyi alınca ne tarafa gideriz, ne yaparız? Yanımda babam da olacak. Babam böyle şeyleri de pek sevmiyor. Telefon elime alamam belki de yani. Ya böyle alsam da böyle kamera çekmeme önüne bak oğlum diyebilir yani. Burada da alışmışız arabayı akıtmaya. Hiçbir şey yok ki, akmıyor araba. Şu an çekeceğim video bu kadardı. İnşallah bakalım ilerleyen zamanlarda bir daha çekerim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı günler diliyorum. Herkese hayırlı işler.